Evet arkadaşlar, bir başka takipçi otomobilinde, bir başka gün batımında daha sizlerle beraberiz ki daha herhalde bir saati falan var. Güneşin batmasının ben de o bir saatte size neler neler anlatacağım. Fabia 1.2 TSI 9200 kilometrede geldi. Beraberinde burada bir tane araç kokusu Glade ve sanırım gene kavunlu. Ve iç mekandan başlıyoruz. Son derece muntazam bir kabinle karşı karşıyayız arkadaşlar. Biraz Polo'yu andırıyor ama Polo'nun tabii yaşlı bir araba Polo. Onun biraz daha genç hali, biraz daha modern hali, yenilenmiş hali gibi hissettiriyor, gözüküyor. Malzeme kalitesi bakımından, işçilik bakımından hiçbir sorun yok. Yani tabii ki B segmenti standartlarına göre düşündüğünüzde, değerlendirdiğinizde bu aşağılar bayağı sert ama zaten o aşağıları yumuşak yapan kimse yok. Yukarıya baktığım zaman aslında şaşırtan kısım o. Yani ben bir sorun yok dedim ama buraya elinizi atmadığınız müddetçe sorun yok. Mesela bir Fiesta'da burayı böyle dokunduğunuz zaman parmağınız şöyle neredeyse 2 santim 3 santim içeriye göçecek gibi olur. Burada ise enteresan bir biçimde yukarıda arkadaşlar bayağı sert, yani taş gibi. Aşağıdakiyle aşağı yukarı aynı kalitede bir, sanki oradan ettikleri tasarrufu, bütün kazandıkları, köşeye attıkları parayı buradaki ekrana harcamışlar gibi bir intibamız var. Ama görsel açıdan baktığınızda yukarıya dediğim gibi elinize atmadığınız müddetçe otomobilin hiçbir tarafı kalitesiz gelmiyor. En azından gözünüze kalitesiz gelmiyor. Bilhassa şurada kullandıkları malzemeye bayıldım. Yani plastik tabii, alüminyum falan değil ama böyle fırçalanmış alüminyum görünümlü sinsi bir gri, <laughs> aradaki çizgilerle, kılcal damarlarla falan beraber muhteşem bir görünüme ve dokunması da son derece güzel hissiyata sahip bir malzeme var orada ama yani plastik neticede. Fakat bir otomobilde hani sportiflik sizin için biraz daha ön plandaysa, renklilikten, işte Fransızlardan daha ziyade alıştığımız böyle alengirli, daha cesur, daha fantastik çizgilerden ziyade hani biraz daha sportiflik ve biraz daha sadelik peşindeyseniz bu arabanın iç mekanı gayet tatmin edici ama kimilerine de son derece soğuk ve son derece yavan gelebilir. Bu yavanlığı ortadan kaldıran başlıca etmen buradaki ekran. Harikulade bir ekran var. Bu donanımda 6.5 inçlik Bolero denen ekrana sahip bu araba ve arkadaşlar dokunmatiği hakikaten yani neredeyse telefon rahatlığında ve hassasiyetinde bu ekrana kumanda edebiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz ve çözünürlüğü de oldukça yüksek.
Menüler son derece anlaşılır. Yani daha ziyade işte Golf'te, Polo'da falan karşılaştığımız ve kullanımı, ergonomisi bakımından övdüğümüz ama her zaman çözünürlüğünü, kalitesini yerdiğimiz ekranın çözünürlüğünü neticede daha yukarıya çıkarmışlar. Zaten aşağı yukarı Octavia'da da aynı ekran vardı. Ve dediğim gibi tam olması gerektiği gibi bütün semboller böyle parmağınızın altında tam olması gerektiği boyutta ve birine basayım derken yanlışlıkla öbürüne falan basmıyorsunuz. Menüler arasında hiçbir şekilde kaybolmuyorsunuz. Zaten burada 8 tane fiziksel düğmeyle beraber bütün ana işlevlere erişiminizi son derece rahat bir hale getirmişler. Kadrandaki ekran siyah beyaz. Onda böyle acayip bir durum yok. Yani ondan da bütün işlevleri kontrol edebiliyorsunuz. İşte şu anda mesela radyolar arasında geçiş yapabiliyorum. Aynı şekilde ses, telefon, telefona hükmedebiliyorum. Araç bilgileri, sürüş bilgileri, ses, geriye döndük. Onun da takibi bakımından veya içerdiği işlevler bakımından hiçbir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi renkli bir ekran değil o, siyah beyaz bir ekran. Dijital burada bir klimamız var. Çift taraflı değil ama hani iki tarafı da aynı şekilde ayarlıyorsunuz. Aşağıda AUX bağlantısı var, USB bağlantısı var. Hemen ardından eşya gözlerine geçmek istiyorum. Neden? Burada bir tane kolçak var. Genelde bu tür kolçaklar arkadaşlar eşya gözüne sahip olmazlar. Şöyle kaldırırsınız ya da indirirsiniz. Kolunuza destek sağlar. Başka bir işlevi yoktur ama bunda küçük ve sığ da olsa bir tane göz var. İçinde mesela şu anda ruhsat ve o ne? Ha, şöyle enteresan bir şey daha var arkadaşlar. Çakmağa taktığınız zaman iki tane USB gözü haline geliyor. Akıllı takipçimiz bunu da buraya koymuş. Malzemeler dediğim gibi yani sertler. Yani dokunduğunuz zaman sert olduklarını ve ucuz olduklarını anlıyorsunuz ama baktığınız zaman pek anlamıyorsunuz. Düğmelerin yalnız işleyişi çok güzel. Bütün düğmeler o kadifemsi yumuşacık plastikle kaplı ve hani Skoda biraz daha Volkswagen'den aşağıda bir hani intibası vardır. Daha ucuzdur vesairedir. Fakat buradaki hiçbir düğmede özellikle işleyişlerinde ucuzluk yok. Baya baya Volkswagen, hatta Polo değil de daha böyle Golf falan kalitesinde burada düğmeler var. Bunların işleyişi çok güzel. Evet, burada ilginç bir donanım görüyorum arkadaşlar. Burada cruise kontrol var. Enteresan. Otomatik yanar farları var mesela. Donanım bakımından bu araba iyi. Yani iki donanımdan üst seviye donanım. Ekstradan bir tek metalik boya var. Bir de isterseniz opsiyon olarak cam tavan alabiliyorsunuz. Bu arada cam tavan yok ama geri kalan her şey burada gördüğünüz, size anlattığım her şey standart. En güzel herhalde buradaki donanım arkadaşlar MirrorLink. Şimdi bu ekran güzel. Bu ekranda MirrorLink var. Nedir? İşte normalde Bluetooth da var bu arada. Bluetooth'la telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Müziklerinizi dinleyebiliyorsunuz. Çok güzel, çok rahat bir şekilde bağlanıyor falan ama bir de ekstradan eğer USB'den bağlarsanız telefonunuzu buradaki ekranı telefon olarak kullanabiliyorsunuz. Yani normalde telefonunuzun ana ekranını 3 aşağı 5 yukarı desteklenen bütün, helal olsun sana taksi. Hep böyle şeyler yapın. Çok seviliyorsunuz.
Telefonunuzun ana ekranındaki, ana menüsündeki desteklenen bütün uygulamaları burada gösteriyor ve o uygulamaları sanki telefonunuzdan kullanır gibi buradan tık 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 basarak kullanabiliyorsunuz. Yani çok geniş bir kullanım yelpazesi yok. Yani bütün işte 30 tane uygulamanız varsa 30'unu birden buradan kullanamıyorsunuz ama temel işlevler, sürüş esnasında ihtiyacınız olabilecek şeyleri kullanabiliyorsunuz. Şu anda kabus gibi bir trafiğe giriyoruz gibi gördüm. Bunun da sebebi sanırım Fenerbahçe'nin maçı. Evet. Neyse, şimdi birkaç tane Fenerbahçeli takipçi de yakalarız. Onları arabaya atarız. Çok çoğul olarak devam ederiz testimize. Yani MirrorLink bu ekranın dokunmatiğinin başarısıyla ve aynı zamanda çözünürlüğün de yüksekliğiyle beraber yani birleşince, yani tam onu oturttuğunuz zaman, <laughs> telefonunuzun ana ekranını buraya oturttuğunuz zaman o fonksiyonu çalıştırdığınızda bayağı bir etkileniyorsunuz. Bayağı hoşunuza gidiyor. Bir de arabanın fiyat seviyesini falan düşününce bayağı çok hoş bir özellik. Eşya gözlerinden devam edelim. Burada bir gözlüklük var. Far kumandalarının altında bir göz yok ama arkadaşlar <laughs> iki tane acayip ekstrası var. Bunlar da koltuk altlarındaki çekmeceler. Epey de derin çekmeceler. Çoğu arabada karşılaşmıyoruz. Hep arıyoruz ama iki koltuğun da altında çekmece koymuşlar. Büyükçe de bir torpido gözü var. Arkaya geçtiğiniz zaman diz mesafesi iyi. Yani sınıfın standartlarının biraz daha üstünde. Baş mesafesi çok çok üstünde. Baş mesafesi hani 2 metre falan bir adam herhalde bu arabanın arkasına oturabilir. Yani otomobilin içerisinde pek bir eğlence unsuru yok. Ama zaten hiçbir Skoda'da böyle bir şey yok. Dolayısıyla bu bir sürpriz değil ama gene bir Skoda'dan beklediğiniz şekilde kullanışlılığa kasmışlar. İşlevselliğe kasmışlar ve bu bakımdan araba iyi. Aynı zamanda sessiz de bir araba. Yani ses ölçümlerine, izolasyon ölçümlerine bakmadım ama normalde sürüş esnasında ne motor sesi ne de rüzgar sesi baltalayacak bir şekilde, sizi rahatsız edecek bir şekilde içeriye girmiyor. Yani motor sesi var ama böyle bir motor sesi var. Yani 1.2 litrelik motorun çok hoş bir bence sesi olan bu motorun sesi bazen bu motorun sesi bazen sesi içeri giriyor. Evet. İçeri giriyor ama kötü bir ses değil. Artı zaten böyle homurtu şeklinde. Alt devirlerde özellikle 1500 devir falan civarındaki bunları motorda anlatmam gerekiyor. Homurtu şeklinde hoş bir yankılanma içeriye giriyor ama dediğim gibi bu sizi rahatsız pek etmiyor. Genelde araba medeni, yani olgun bir araba. Kaba bir araba değil. Hani çok ucuz bir otomobil gibi bir yerlerden tasarruf etmişsiniz gibi hissettirmiyor. Ha, bir Polo kadar olgun da değil. Polo mesela olduğundan hep bir sınıf en azından daha üstün hissettirir. Hem genel kontrollerin mesela ağırlığı bakımından, işte sessizlik bakımından ki desibel ölçümlerine birebir karşılaştırmak lazım. Onlar öznel. Biraz şu anda konuşuyorum ama hani onun kadar aşırı bir olgunluk yok. Biraz daha şehir içi kullanımına daha uygun ve öyle bir bu bir eksi değil bu arada. Yani Polo'da biraz abartı gelmişti bana, biraz da saçma gelmişti. Bu otomobil çok kıvamında geldi bana. Hani şehir içinde sakin sakin kullanırken verdiği his açıkçası olması gerektiği gibi ve fiyat seviyesinde fazlasıyla karşılığını veriyor. Direksiyon mesela son derece ideal bir ağırlığa sahip. Ne hızlandığınız zaman tedirgin etme ya da hafif kalma durumu yok.
Ne de şehir içinde sizi zorlama durumu yok. Çok güzel metal pedallar kullanmışlar. Onların da frenin de gazın da ağırlığı çok ideal. Geldik konfora. Şimdi arkadaşlar bu otomobil şu anda 15 inçlik kış lastikleri üzerinde ilerliyor. Havada 13 derece bu arada. Kullandığımız esnada da hiç 7 derecenin altına inmedi. Ama kış lastikleri biliyorsunuz ki yaz lastiklerine göre, performans lastiklerine göre biraz daha yumuşaktır. Bir de 15 inç olunca bayağı yanakları kalın bu lastiklerin. Dolayısıyla olabilecek en konforlu konfigürasyonda şu anda. İyi. Yani iyi. Hiç fena değil. Hani bazen bazı yerlerde böyle arka arkaya darbeler geldiği zaman tak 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 boyalar falan mesela geldiği zaman biraz kırılgan hissettirdiği oldu. Yani İngilizler mesela otomobili tasvir ederken bazen brittle derler süspansiyonlar için, kırılgan derler. Bu otomobilde o bazen var. Yani nadir zamanlarda dediğim gibi frekansı daha yüksek olan arda arda gelen tümseklerde, kısa tümseklerde, onlarda veya kısa fakat derin gene asfalt yol birleşim noktalarında oralarda mesela bu araba rahatsız ediyor. Hani nadiren de olsa güm ettiği oldu. Evet, turuncuda bu sefer geçmiyoruz. Fakat genel hatlarıyla yani konfor seviyesi gayet kabul edilebilir. Gayet iyi, gayet hani gene iç mekanıyla doğru orantılı bir şekilde düzgün olması gerektiği gibi 3 aşağı 5 yukarı ama şöyle bir şey var. Bu süspansiyonlarla beraber hani eğer aynı kalırsa bir de üzerine siz bu jantları 16-17'ye çıkartırsanız bir de üzerine eğer performans lastiği takarsanız bu araba ciddi sert olma potansiyeline sahip, rahatsız etme potansiyeline sahip. Ben şimdi düşünüyorum, bize gelen Polo mesela galiba 17 inç jantlar vardı onun üzerinde ve dinamik yani spor <laughs> süspansiyonlar vardı. Normalden daha da alçaktı. Onun mesela konfor seviyesi bundan çok daha da kötü değildi diye hatırlıyorum. Hani benzer bir karakteri var gibiydi ama baktığın zaman bundan çok daha sportif bir şekilde gelmişti. Onu göz önünde bulundurduğunuz zaman süspansiyonlar biraz soru işareti. Şu haliyle değil ve şu lastiklerle değil ama daha sportif haliyle, daha büyük jantlarla biraz soru işareti. Ve motor 1.2 TSI. Bu motoru ben seviyorum. Çıkardığı sesleri de seviyorum. Gitmesini de seviyorum. Zaten o bayıldığımız Polo da 1.2 TSI bu motorla beraber gelmişti ki şu anda dikiz aynamda bir tane eski bin görüyorum. O yüzden teste ara verip kendisini bas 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 lan. Yalnız araba standart ha. Şey falan yok yani. Jantlar standart gözüküyor. Egzozu da yok galiba. Standart bir eski bin yanımızdan geçiyor. Hadi oğlum. Yavrum benim be. Bak bak bak. Arkadaşlar bir eski bin alırsanız ne olur bu hale bırakın ya. Ya lütfen rica ediyorum şöyle standart ve yıkanmış ve cilalanmış ve hani çok güzel ya. Harbi çok güzel. Canım benim. EE 5141. Sevgiler, saygılar, hürmetler.
Neyse, zaten testin bundan sonraki kalanını kısmını galiba seninle beraber geçireceğiz gibi gözüküyor. Madem o zaman 1.2 fındık motorumuzdan biz devam edelim. Önümüzde cincik gibi bir S2000 dururken. Motor güzel. 110 beygir. Dediğim gibi o Polo'daki motorla aynı ama o 90 beygirdi mesela. Bu 110 beygir ve araba baya güzel yürüyor. Yani Polo da zaten güzel yürüyordu. Bu da aynı şekilde son derece tatmin edici bir biçimde. 1150 kilo falan civarı zaten araba. Hani ağırlığıyla çok güzel baş ediyor. Baş etmenin de ötesine geçiyor. Ve bu otomobil birazdan da bahsedeceğim üzere bu şanzıman ile beraber çok güzel bir uyum içerisinde. Tabii sizin esas merak ettiğiniz şey. Şimdi S2000 önümde olunca tabii konsantre olmakta zorlanıyorum. Neyse. Buralarda bir yerde sürüş bilgileri olacaktı. Evet, basıyoruz. Ortalama tüketim şu anda arkadaşlar 7,5 litre yazıyor. Ama bunun içinde yani <laughs> Aslı'nın kullanımı da dahil. Aslı gazlıyor. Benden daha çok gazlıyor. Yani ben size normalde kaç derim? 7,5 değil de 7 litre civarı derim. Çünkü Aslı'ya verene kadar ben öyle geziyordum. Gayet rahat bir biçimde. 7 litre civarında yakıyor bu araba. Ben bunu 7,5'u biraz daha aşağı indirmeye çalışacağım. Bilmiyorum becerebilecek miyim ama Aslı biraz denedi. İşte bayağı bir dur kalk yaptık. Manevralar falan yaptık. 7,5 oldu. Kullanım tarzınıza göre 7 ile 7,5 arasında değişecektir. Yani çok sakin kullandığınız vakit eğer trafiğe de girmezseniz 5'lere kadar da rahatlıkla düşürebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi trafiğe girmemeniz lazım. Arabanın rahat rahat yol kat edebilmesi lazım. Bu arada arkadaşlar start stop sistemi de var. Her ne kadar bu otomobilde ben kullanırken çok nadiren devreye girmiş olsa da sebebini bilemiyorum. Var. Bazen hakikaten devreye giriyor ve motor kapatıyor. Ve şanzıman dsg. Hazır şanzımana gelmişken bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani bu tamamen öznel bir yorum ama söylemezsem olmaz. Skoda eskiden çok güzel vites topuzları kullanıyordu. Mesela benim annemin eski Octavia'sında inanılmaz, yani zamanına göre, fiyatına göre düşündüğün zaman hakikaten çok ihtişamlı, çok güzel, çok işçiliği yüksek bir vites topuzu vardı. Yenilerde, yeni Skoda'larda şu ve son derece ilkel bu yeni vites topuzunu kullanmaya başladılar. En son galiba Yeti'de falan görmüştüm bunu. Çoğu Skoda'da artık bu var Skoda modelinde ve bundan <laughs> vazgeçmeleri lazım. Mutlaka bunu değiştirmeleri lazım. Şu vites topuzu, evet küçük bir detay olsa da ben ne zaman böyle baksam gözüme batıyor, çarpıyor. Bunu değiştirmeleri lazım tez zamanda. Eskiden çok daha güzel vitesleriniz vardı Skoda. Yeni olan şey ve doğru ve güzel olan şey şu ki S'e almak isterseniz arkadaşlar mandala basmanıza gerek yok. Tık yapıyorsunuz, S'e geçtim. Tık yapıyorsunuz, D'ye geçtim. Eskilerde biliyorsunuz mandala çekmeniz gerekiyordu. Şanzıman son derece güzel. Yani geleneksel DSG'lere göre dur kalk trafik esnasındaki Sarsmaları, zaman zaman sarsmaları çok çok azalmış vaziyette. Hemen hiçbir durumda sarsmadı ve gaz tepkisi çok güzel. Olması gerektiği gibi böyle basıp da bir saniye iki saniye gitmesini beklediğiniz ve gerekenden daha fazla basmanız gereken, gerekenden daha fazla basmanız gereken hayır durumlar olmuyor. Gayet akıcı bir biçimde çalışıyor. Doğru vitesleri de sıklıkla seçiyor. Yani çok aşırı mesela deviri düşürüp vitesi çok gereksiz yükseltip de hani o bazen titretir ya DSG'ler motorları. Onlar bu şanzımanda pek yaşanmıyor. Tabii 7 ileri olması sayesinde çok güzel avantajları var. Arkadaşlar şu anda 1200 devirle gidiyorum ve hızım 60 kilometre. Evet, 60 kilometreye gidiyorum. Bunu da yalnızca 1200 devirle yapıyorum. Şimdi bu vites oranlarının uzunluğundan arkadan geliyor, geliyor. Evet, evet. Yürü oğlum, yürü oğlum. Hayır. Gaza gelecek bir şey yokmuş. Neyse. <laughs> Diyordum ki vites oranlarının hani uzunluğundan ve 7. viteste çok düşük devirden ötürü uzun yolda az yakacak olmanız haricinde bir güzelliği daha var. O da motordan kaynaklanıyor. İşte şu anda neredeyse 1000 devirle gidiyorum. Gaza hafifçe basıyorum. Hareket pek yok, pek yok. Var. Nerede var? 1400 devir civarında. 1500'e kadar da beklemiyor da 1400 devir civarından itibaren arkadaşlar eğer çok düşük devirlerde kalırsanız, çok yüksek viteslerde kalırsanız ki zaten bu durumlarda dsg size müdahale ediyor, müdahil oluyor. Ama 1400 devir civarından itibaren turbo devreye girip araba yürütüyor. Hala bu arada 7.5'la gitmekteyiz. Ve yol tutuşa geçtiğimiz esnada ne hikmetse bir anda hava karardı ve içerideki ışıklar açıldı. Hayırdır inşallah. Evet, yol tutuş. Araba arkadaşlar genellikle yapması gerekenleri yapıyor. Yani çok renkli bir karakter değil. Polo'dakine benziyor. Ama üzerindeki şu andaki lastikler ve hava sıcaklığında 11-12 derece olduğunu göz önünde bulundurursak, yani tutuş açısından esasında büyük bir eksiklik yok. Eksikliği bıraktım. Şu haliyle bile araba gayet güzel yola oturuyor. Gayet güzel tutuyor. Hani böyle ağırlık transferi yaptığın zaman falan arkası da güzel bir biçimde açılıyor ama zaten ESP hiçbir şekilde kapanamadığı için zort diye belli bir noktada itibaren arkadan devreye giriyor, sizi yolda tutuyor. Yani ama bu tabii çok kasıtlı şeyler yaptığınızda arabada bir şeyler ortaya çıkıyor, bir kayma falan ortaya çıkıyor. Onun dışında normalde limitte giderken hani otomobilin size atıyorum bir Fiesta vari bir şekilde mutlu etme faktörü hiçbir şekilde yok. Daha ziyade Polo gibi yol tutuyor. Bu sırada mesela arabanın yaptığı hemen her şey doğru. Yani direksiyon mesela çok ayarında, çok kararında, hiçbir şekilde size tedirgin etmiyor ki bu hiçbir şekilde size tedirgin etmiyor. Tabirine sanırım 17. defa kullanıyorum. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Evet arkadaşlar, önde sanırım bir tane Corsa vardı. O şu 1.7 dizeller var ya. Yaklaşık 7 saniye içerisinde Volkswagen'in 7 senede çevreyi kirlettiği kadar kirletti ve ufukta yok oldu. Neyse, direksiyon son derece güzel, kararında, yani ağırlığı da kararında, verdiği geri bildirimler de kararında, öyle bir ölülük, öyle bir kopukluk hiçbir biçimde yok. Araba da gayet güzel tutuyor. Hani Görev adamı daha ziyade öyle izah edeyim. Tutuyor mu? Tutuyor. Yalnız gene lastiklerden kaynaklı bu araba pek durmuyor. Yani frenlerini şu halde hiç beğenmedim. Ama yani şartlar uygunsuz neticede, yapacak bir şey yok. Yaz lastiğiyle bir daha fırsatımız olursa, bir daha Fabia gelirse ayrıyeten frenlerinden bahsederiz. Neticede tipik bir Volkswagen grubu mensubu olarak özetleyebiliriz. Ama çok daha iyi lastiklerle ve gene Polo'daki gibi mesela daha büyük jantlarla onun ayarına, onun kıvamına, limitleri onun seviyesine gelecektir gibi geliyor. Çünkü şu halde bile gayet güzel yol tutuyor bu araba. Ve sonuç. Bu araba arkadaşlar, ben evet gene tekrar edeceğim kendimi ama tekrar etmeyeceğim. Tekrar edeceğim. Ne yapacağım? Diyeceğim ki bu araba ne kadardır diye düşündüm ve bakmadan fiyat listesine herhalde 55 civarı bir şeydir diye tahmin ettim. 50 olsa çok güzel olurdu dedim. Ama 50 olmayacağını tahmin ettim. 55'tir dedim ki 55 çıktı. 56. Metalik boyayla beraber 56 ve dediğim gibi metalik boya ve olmayan panoramik tavan haricinde bir opsiyonu yok bu arabanın. Her şey standart olarak geliyor ve muadillerinden bir Fiesta'dan bir Polo'dan kayda değer ölçüde, yani eş ne kadar doldurursunuz tabii Fiesta'da direkt buna karşılık gelecek bir motor yok mesela. O yüzden tam olarak birebir karşılaştıramıyorsunuz falan filan ama denk bir şekilde rakipleriyle yan yana koyduğunuzda araba daha ucuz, daha makul. Ama arabanın hissiyatında, arabanın size sunduklarında hani burada ucuzluk ben ne görüyorum? Şu. Yani benim gördüğüm tek ucuzluk bu. Üstü hakikaten çok sert. Zaten fuarda bindiğim zaman da orası çok dikkatimi çekmişti. Ama ellediğin zaman dikkatinizi çekiyor. Yani ben buna baktığım zaman aa o ne kadar sert demiyorum. Açıkçası biraz da şaşırttı. İlk seferinde elime attığımda yumuşak zannediyordum. Ama onun altındaki malzeme falan güzel. Ekranlar süper. Çok kullanışlı araba. Tüketimi makul. Çok güzel yürüyor. Hakikaten güzel yürüyor. Güzel yürüyor deyince bu arada yani öyle yürüttüğünüz zaman ne kadar yakıyor onu da tabii insan merak ediyor. Hayır arama arama hayır iptal. Bip. Araç sürüş bilgileri 11.7. Az önce biraz sürüş dinamiklerini sınadım. 11.7 yaktı. Hadi aradaki sakinliği de çıkartırsak 12 litre falan. Yani ciddi sağlam gazlarsanız da 12-12,5 litre falan yakıyor bu otomobil ki ne kadar iyi gittiğini göz önünde bulundurursanız bence çok da fazla değil. Yani neticede motor güzel, şanzıman güzel, o güzel, bu güzel. Arabada güzel olmayan bir şey hemen hemen hiç yok. Ha, eğlenceli mi? Hayır. Renkli mi? Hayır. Çok acayip bir karakter sahibi mi? Hayır. Bunların hiçbiri değil. Ama gerçekte şu ki çoğu bugün müşteri, otomobil müşterisi, otomobil sürücüsü değil. Müşteriler de böyle vasıfları aramıyorlar. Bunlara bakmıyorlar, istemiyorlar. En azından böyle beklentileri yok. O yüzden bu araba son derece mantıklı, son derece makul bir otomobil derim ben. Testimizi kapatmadan önce ki aslında hiçbir şey göremiyorsunuz şu anda. Saat kaç oldu bu arada? Saat 5. 5'e 10 var. Bitirmeden önce arkadaşlar tekrar tekrar söylüyoruz. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz eğer beğene basınız, like'a basınız. Bu videoyu bayağı beğendiyseniz paylaşınız. Hatta mümkünse beğenmediğiniz bile bile paylaşın. Bir de abone olun arkadaşlar. Eğer bizi düzenli olarak izliyorsanız ve bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yanımdaki Renault Kangoo'ya çıkmadan önce, beni delirtmeden önce lütfen abone olunuz kanalımıza. Sevgiler, saygılar.